Arkadaşlar selam. Uzun bir aradan sonra, bayağı bir uzun aradan sonra tekrardan karşınızdayım. Belki eskiden tanıyan vardır. Eskiden, e, beyler eskiden. Neyse, konuları açmayacağım. Beyler iki bin altı yüz aboneli YouTube kanalım kapalı. Eğer bu video ilk kez karşına çıkıyorsa bunu bil istedim. Yeni bir kanal oluşturdum, o da telif yedi. Maalesef Royal yöneticileri de yardımcı olamadı. Yani yapacak bir şey yok. Sonuçta YouTube'dan geri dönüyor her şey. Yani yapacak bir şey yok ama ben Byte'ın Byte'ın değil pardon, GameForce'un kapısına dayanacağım.
Aç lan kapıyı! Aç lan kapıyı!
Açın lan kapı diyeceğim kardeşim. Ya bu gerçekten büyük bir operasyon çekildi bana. Neyse hesabı tanıtayım. Ben Ephesus'ta oynuyordum beyler. Pergamon açıldı. Baktım Pergamon'a. Mükemmel zor derecede. Ve tabi bana içeriden bilgi geldi. Kardeşim başlama, bir ay sonra bir daha server açılacak Teos diye. <laughs> Bu arada öyle bir şey yok. Şimdi şey yapmayın yani. Sakın öyle düşünmeyin. Baktım Pergamon çok zor. Ben dedim Ephesus'ta kurulu bir düzenim var kardeşim. Yani burası cennet. Burayı niye bırakıp geleyim? Hemen bir item tanıtım yapayım aslında size video başlangıcında. Şöyle göstereyim. Zehir kılıcı var. Art dokuz, kırk bir ort, iki delici, dört şeytan, altı güç. Bu güzel fiyat almıştım. dört taşlı. Kaça aldım hatırlamıyorum ama ucuz almıştım. Yabancının birini almıştım. Boynuzlu kaskım var. yirmi şeytan on ok, yirmi H P üretimli. Mükemmel. Kalkanım var. Şahin kalkan sersem. Blok on beş ve on şeytan altı güçlü. Çok güzel bir kalkan. Bu da güzel fiyat. Abonos küpe basit on beş ok yirmi şeytan. İdarelik bir küpe. İdarelik de iyi küpe de. Neyse. Cennetin gözü kolye bu şekilde. sekiz bayılma. Bayılma gerçekten sürgünde çok önemli. Haberiniz olsun. Bileziğim var. yirmi şeytan iki bin E P. beş E P absorbe. H P absorbe on olması daha güzel olur bu arada eğer tercihen yapmak isterseniz. Anka ayakkabı artı dokuz on beş ok. on ok istemedim. Dedim ki on beş ok olsun ve saldırı hızım olsun. üçte bayılması var. Daha iyi oluyor. Zaten her türlü savunuyor. Hani on ok daha koysam bunu göstermedim. on beş okum burada var. Bu da bunu kaça aldım ya? dört yüze mi ne aldım beyler? O dört yüz doksan dokuza mı ne aldım? dört taşlı üç hız taşı var. Önemli değil ama bunu ucuza aldım yani kara büyü zırhı. Kostüm kullanmıyorum zaten. Şunu yirmi şeytan denk getirmiştik üç tanesini mi ne? İyi oldu. Bu şekilde ben sürgünde takılıyorum. Sürekli sürgündeyim. Hani sabah akşam full sürgündeyim. Zaten bir T param var. Artı pazarda satılacak bir altı yüz yedi yüz emlik bir eşyalar da var. Sürekli ticaret micaret bir şeyler çeviriyoruz. Yani mama dropları güzel. Hatta şunu açalım. Tecrübe yüzüğü bir saat. Güzel. Bak bu aa, üç saat. Bu cidden az ihtimal atıyor. Yeni güncellemeyi beğenmedim. Gerçekten çok karışık olmuş. Mesela buna basıyorum. Zor basılıyor falan.
Ondan sonra işte dediğim gibi bir T burada var ve yeni sunucu olan Teos'a başlama planım var. Şu an ara sokaklardayım beyler. Boşa da yok. Saat gece on iki. Ben sabahları ikinci telefonumdan otomatik kasıyorum çalışırken. Ama Teos'a başlama planım var. Başlarız. Ephesus'tan bu M'i oradan takaslarız. Hani buraya oynamak isteyen insanlardan M alırız. Kılıç mılıç bir şeyler alırız. Kasarız. Param var aslında. Yani burada param var. Nakit olarak param yok. Nakit paramı tutuyorum beyler. Yaklaşık bu sene muhtemelen bir evlilik olacak inşallah Allah'ın izniyle. Çok boş konuştum ama belki merak eden insanlar vardır. Ben neredeyim falan filan. Arada oyundan yazıyorlar o reis bir video at falan filan diye. Yani beyler bu yıl evleneceğim, o yüzden oyuna para yatıramam. Kurulu bir düzenim olduğum için bunu full sürekli sabah akşam sürgüne bırakıyorum herhangi bir odaya. İkinci odada zaten ikinci katta bir oda bulamıyorum. Ejder'e girme planım var fakat ekip yok. Kimseyle arkadaş değilim yani. Arkadaşım yok beyler, öyle diyeyim size. Gerçekten hepsi bırakmış oyunu zaten burada görmüş olduğunuz gibi. Dediğim gibi bu videonun girişi olsun ve üç dakika giriş, pardon dört dakika giriş olmuş. İnşallah burayı sardırmamışsınızdır. Neyse, Teos'a başlayalım o zaman. Ekranına girdik. Normalde ben oyun açıldığı gün girip nickimi almak istiyordum fakat nasip olmadı. Yine soru oynayacağım beyler. Savaşçı falan onlara çok masraf gerekiyor. Gerçekten fazla. Şaman da açmak istiyorum fakat belki şamanı hazır satın alabiliriz. O yüzden benim nickim muhtemelen yine çalındı. Pergamon'da da çalınmıştı. Bunu da deniyorum. Muhtemelen burada da çalındı. Evet, eyvallah beyler. Bu Allah belanızı versin. Çalan insan buradaysa. O zaman kardeşim X Kral T R, bu da muhtemelen alınmıştır. Evet, <laughs> bu da alınmış. Beyler nickimi şöyle bir şey koydum. Gerçek eLs diye. Yani gerçek eLs olarak koydum. Buradan başlamaya başlayalım. Öncelikle şunu belirtmek istiyorum. Yani yeni güncellemeyle oyun biraz daha sanki kötüleşmiş. Yani bana sövmesinler yapımcı, oyunu kurucusu falan filan, Hakan Bey falan izliyorsa yani yanlış anlama, bir şey diyeceğim. Bura çok boş geldi bana şu anda. Vallahi inşallah boş değildir. Ee, Nesne marketimizde çok deli bir app yükledim beyler. Tamı tamına otuz iki D C'miz var. Eyvallah kardeşim. Ya burada almak istediğim markalardan beyler iki tane. Normalde ben markaları falan diğer hesaba şey yapıyorum da. Buradan alalım almışken diyorum. Hemen satınımızı aldık. Bir tane de savunma mı versek, saldırı mı versek?
Ya ver ikisini de ver kardeşim ya. Ver ikisini de ver. Hızlı kasalım. Aha. Ne oldu? Ne eksik oldu? Tam sıkıntı yok. Ayarlarız hemen. Savunmayı alamamışız. Bak bunlar falan yani normal eskiden olsa bak çekilmiyor şu an. Abi <laughs> düzeltin ya. Ba- basamıyorum şu an. Böyle telefonda bir şey yok. Diğer telefonda da basamıyorum. Kendi telefonumda da basamıyorum. Bir sıkıntı var. Tamam güzel. Savunma markamızı da alalım. Çok güzel. Şu an var ya elit oğlu elit bir başlangıç yapıyoruz. Herkes gibi. Direkt şunlarda falan kurtlarda kasılabilir miyiz? Ben hiç görev yapmıyorum. Yani hoş bulduk kardeşim. Eyvallah. Şunlardan belki bir şeyler verir. Şehir bekçisine falan gidemem. Ve biz bunlar haşat ediyoruz kardeşim. Dur ileriye gidelim. Beyler e, bu hesabı çok fazla oynayamam gibime geliyor. Yani yavaş yavaş sakin sakin. Zaten burada level sınırı mı ne varmış? yetmiş beş level sınırı. O yüzden sakin sakin rahat rahat kasa kasa gideriz. Para da yatırmaya gerek yok. Zaten zirveye koşmayacağız. Fakat yani biraz aktiflik az gibi, bilmiyorum. Bakalım beyler, bu videoyu yine paylaşırım kesin. Ama devamı gelir mi gelmez mi bakacağız duruma göre. Belki şansımız yaver gider. Devam ederiz. Şimdi bir beş level olma seansına başlayalım. Bana düşen yankları petleri topluyor. Ananızı <laughs> çekin lan petleri. Agalar beş level olduk. Hemen öğretmenimizden bir büyülü keskinlik öğrenelim. Gidelim hemen biyolo yapalım. Vallahi beyler açıkçası hiç oynayasım gelmedi şu an ya. Cidden bu seviyeden sonra kasmak falan filan. Bakalım ya, deneyeceğiz bir şeyler. Bir çıtır yatırım yaparız, olmadı itemleri itemleri satarız. Yine Ephesus'ta devam. Ephesus'tan içerik çıkaramıyoruz. Yani yapacak bir şey yok kardeşim. Sürgünde sabah akşam slot kesiyorum. Gidiyorum hepsini satıyorum. Para birikiyor. Başka bir şey yaptığım yok. Yani bu şekilde belki yanıma şaman dizerim. Şamanla beraber yükseğe çıkarım, oynarım, yetmiş beşe kasar falan bir şeyler yaparız ama bu video izlenmezse, yani yanlış anlamayın, izlenmezse direkt herhalde bırakırım beyler direkt ya vallahi video falan da çekmem. Bakalım hayırlısı nasip, bu video izlenirse gideriz. Hani bin falan izlenir mi tahmin etmiyorum ama çünkü telif yemeden. Oğlum ne oluyor lan ama? Bu ne yapar la? Hacı yedi level adam buna nasıl kesebiliyor kardeşim, maşallah. Helal olsun ya sana. Ee, dediğim gibi beyler bakalım, bir telif yemeden önce iyi video izleniyordu. bin iki yüz iki bin civarı gidiyorduk. Sonra bir anda telifi çaktılar. Anasını satayım ya, Gameforce niye buna telif atıyor? Mobil oyun amanı nasıl bilgisayar P C P V P'lerle bir tutuyor onu ben de anlamadım. Hayırlısı nasip beyler. Videoya beğenirseniz herhalde öne çıkar falan filan bakarız. Beyler adamın birine geniş kılıç düştü. Şuna çalacağım, belki para ediyordur bu var ya, bekleyin dur. İnşallah görmez kardeşim ya. Çaktırmadan böyle sinsi sinsi yaklaşacağım ona. Hani görmüyormuş gibi, aslında umursamıyorum yani, çöp itemmiş gibi yapacağım.
Git git ha git. Şimdi Allah dur. Hop aldık kardeşim. Kaç K eder? Bir elli K'sı varsa mükemmel bence. E Hacı bu, bu buradan parasına bakmıyor muyduk bunun ya? Değiştirdiler mi onu? Neyse bakarız ya köye gidince. Adam <laughs> geldi arıyor şu an. Geniş kılıcı arıyor. Şimdi beyler ben buraya geldim. Tamam mı? Satıcıya tıkladım. Ben burada itemleri satarken geniş kılıca tıkladım yanlışlıkla. Tamam mı? Bak. Geniş kılıç buradaydı ya. Ben buna tıkladım. Sonra buna tıkladım. Bak burada item vardı. Buna tıkladım. Sat dedim ve geniş kılıcı sattı.
Bu bizim eşeğe.
Yani ben geniş kılıcın sadece ne kadar edeceğine bakacaktım. Şöyle tıkladım. Sonra buna tıkladım. Buna sat dedim. Geniş kılıcı sattı. Ben oyun sonu beyler. Allah'a emanet. Ya vallahi ayıp ya. Bu yani bu kötü oldu ya. Bana diyor bir de çömlekçiyi bul diyor. O senin ananı boş şişeni ya bana geri ver ya. <laughs> Geniş kılıcımı geri ver. on K ediyormuş. Beyler baktım güneş özütü Ö en büyüğü doksan beş K ediyor. Oğlum bu nasıl piyasa? Burada bu da mı zor server lan? Dur bakayım bir dakika. Bu item yükseltme falan kaç para istiyor? Artı dört. Ya yapma işte, şunu seç. beş K. Ee, ucuz mu? Ucuz ya bu. Yani taktik vereceğim. Eğer leveliniz düşükse. Burada moralsizler var mesela dokuz levelim. Oğlum niye kasıyor bu kadar ya? Telefon bu telefon niye kasıyor? Şimdi bu moralsize daldınız. Bir tane parmak darbesi açtım ben gördüğünüz gibi, fakat diğerleri de saldırdı. Evet telefon cayır cayır yanıyor şu an beyler. Dur. Şu videoyu da çekebilirsem <laughs> çekeyim de bu da son klip olsun. Direkt paylaşayım. Dur beyler şunları ben kovalayayım geleyim. Evet şimdi göstereceğim. Bak şu moralsiz yirmi üç level. Tamam bunu buraya çekiyoruz. Bir tane parmak darbesi açmanız lazım. Bunu hızlı kesebilmek için. Buna vuruyoruz. on dokuz vuruyoruz. Buna bir vuruyoruz. yüz kırk, tamam mı? Bunu vurduktan sonra devam. Mesela X P'miz kaç? kırk beş değil mi kardeşim? Tabi ölebiliriz. Hemen geri çekil. Git kardeş yap. <laughs> Daha taşa fırlattık kardeş. Tamam dal yine, sıkıntı yok. Devam. Bundan sonra sıkıntı olmaz muhtemelen. Yatırırız. Vurduk bunu. X P'miz kırk beşti. elli beş. on X P veriyor. Yani burada sadece moralsiz keserek kasabilirsiniz. Bunu da söyleyeyim. Bu videoda bu kadar olsun artık. Yani bakalım bu test, test etme amaçlı bu videoyu atacağım. Yani yüz iki yüz izlenmede kalırsa yani izleyen arkadaşlar kusura bakmasın beyler. Son video bu video olur. Ama şöyle bin iki bin falan izlenirse ve abone güzel devam ederse Ephesus'ta yaklaşık bir beş yüz altı yüz emi satıp buraya devam edebiliriz. Şimdilik kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Abone olmayı da unutmazsanız sevinirim.